Kıskançlık, bir kişinin sahip olduğu bir şeyi, bir nesne, ilişki, statü ya da başka bir kişi başkasının elinden alabileceğine dair hissettiği tehdit, endişe veya kaygı duygusudur. Bu duygu genellikle bir kayıp korkusuyla tetiklenir ve kişinin kendisini yetersiz veya güvensiz hissetmesine neden olabilir. Kıskançlık hem romantik ilişkilerde hem de sosyal, profesyonel ya da aile ilişkilerinde ortaya çıkabilir. Sağlıklı kıskançlık ve sağlıksız kıskançlık arasındaki fark, bu duygunun yoğunluğu, nasıl ifade edildiği ve bu duygunun ilişkiler üzerindeki etkileriyle ilgilidir. Sağlıklı kıskançlık, sağlıklı kıskançlık doğal ve makul bir düzeyde yaşanan kıskançlık duygusudur. Bu duygu ilişkideki bağlılığı arttırabilir ve kişinin sevdiklerine olan değerini göstermesine yardımcı olabilir. Ancak bu kıskançlık kontrol edilebilir düzeydedir ve kişinin davranışlarını olumsuz yönde etkilemez. Kısa süreli ve belirli bir duruma bağlı olarak ortaya çıkar. Kişinin ilişkisine olan bağlılığını ve değer verdiğini gösterir. İletişimi arttırır ve partnerler arasında daha derin bir anlayışa yol açar. Kişinin kendi güvenine ve ilişkiye olan güvenine dayanır. Dolayısıyla ilişkide kriz yaratmaz. Örnek verecek olursak, partnerinizin iş yerindeki bir meslektaşıyla fazla yakınlaştığını fark ettiğinizde hafif bir kıskançlık hissedebilirsiniz. Ancak bu durumu olgunlukla karşılayıp partnerinizle konuşarak duygularınızı paylaşır ve bu kıskançlığı bir güven inşası fırsatı olarak değerlendirirsiniz. Sağlıksız kıskançlık, sağlıksız kıskançlık kontrol edilemeyen, yoğun ve irrasyonel bir kıskançlık duygusudur. Bu duygu genellikle kişinin güvensizlikleri ve düşük öz saygısından kaynaklanır. Sağlıksız kıskançlık ilişkilerde ciddi sorunlara yol açabilir ve hem kişinin kendisine hem de partnerine zarar verebilir. Özellikleri sürekli ve takıntılı bir şekilde kıskançlık hissetmek. Kişiyi sürekli şüphe ve güvensizlik içinde bırakmak. Partneri kontrol etme, kısıtlama ve onu suçlama davranışlarına yol açmak. İletişimi bozar ve ilişkide ciddi çatışmalara neden olur. Kişinin ruh sağlığını olumsuz etkiler ve ilişkiyi yıpratır. Partnerinizin telefonunu sürekli kontrol etme ihtiyacı hissetmek buna bir örnek olabilir. Onun sosyal medya hesaplarını gizlice takip etmek ve onu sürekli kimlerle görüştüğü konusunda sorgulamak bir örnek olabilir. Bu durum hem partnerinizin hem de sizin stres altında kalmanıza neden olur ve ilişkinizi ciddi şekilde zedeler. Sağlıklı kıskançlık bir ilişkide doğal olarak ortaya çıkabilecek ve düzgün bir şekilde yönetildiğinde ilişkinin derinleşmesine yardımcı olabilecek bir duygudur. Sağlıksız kıskançlık ise kişinin özgüven eksikliği ve güvensizliklerinden kaynaklanan ilişkilere zarar verebilecek bir duygudur. Sağlıklı kıskançlık ilişkiyi olumlu yönde etkileyebilirken sağlıksız kıskançlık ilişkileri bozabilir ve kişisel huzursuzluğa yol açabilir. Kıskançlık çeşitli durumlar ve bağlamlar içinde ortaya çıkabilen karmaşık bir duygudur. Bu bağlamlar doğrultusunda kıskançlık farklı şekillerde sınıflandırılabilir. İşte kıskançlık çeşitleri: romantik kıskançlık. Romantik ilişkilerde bir partnerin diğer partnerin ilgisini veya sevgisini kaybetme korkusuyla hissettiği kıskançlıktır. Belirtileri: partnerin başka bir kişiyle olan etkileşimleri konusunda endişe duyma, sadakat konusunda şüphelenme, kontrol etme davranışları. Örneğin partnerinizin başka biriyle yakın arkadaşlık kurması sonucunda hissettiğiniz rahatsızlık ve kaygı. Aile kıskançlığı, aile üyeleri arasında genellikle ebeveynler ya da kardeşler arasında hissedilen kıskançlıktır. Bir kardeşin ebeveynlerden daha fazla ilgi gördüğüne inanmak, miras veya kaynaklar konusunda rekabet. Örneğin bir kardeşin diğer kardeşinden daha fazla sevgi ve ilgi gördüğünü düşündüğünde hissettiği kıskançlık. Arkadaşlık kıskançlığı, bir arkadaşın başka biriyle daha yakın ilişki kurduğuna dair duyulan kıskançlıktır. Arkadaşın başka biriyle vakit geçirmesine duyulan rahatsızlık, ihmal edildiğini hissetmek. En yakın arkadaşınızın yeni bir arkadaş edinmesi ve onunla daha fazla zaman geçirmesi sonucunda hissettiğiniz kıskançlık. Profesyonel kıskançlık, iş yerinde veya kariyerle ilgili konularda bir meslektaşın başarıları ya da terfisi karşısında hissedilen kıskançlıktır. Belirtileri başarılı meslektaşlara karşı olumsuz duygular beslemek, onların başarılarına gölge düşürmeye çalışmak. Örneğin aynı pozisyonda çalıştığınız bir kişinin terfi alması sonucunda hissettiğiniz kıskançlık. Sosyal kıskançlık, sosyal çevrede bir başkasının daha fazla popülerlik veya saygı göstermesi durumunda hissedilen kıskançlıktır.
Başkalarının sosyal medya paylaşımlarına karşı duyulan rahatsızlık, sosyal çevrede ön planda olma isteği. Örneğin bir arkadaşınızın sosyal medya paylaşımlarının daha çok beğenilmesi sonucunda hissettiğiniz kıskançlık. Cinsel kıskançlık, partnerin başka biriyle cinsel ilişki yaşadığına dair duyulan kıskançlıktır. Bu tür kıskançlık genellikle güvensizlik ve ihanet korkusuyla tetiklenir. Belirtileri partnerin sadakatsiz olabileceğine dair sürekli endişe, cinsel geçmiş konusunda rahatsızlık. Örneğin partnerinizin geçmiş cinsel deneyimleri ya da flörtöz davranışları nedeniyle hissettiğiniz kıskançlık. Maddi kıskançlık, başkalarının maddi varlıklarına, servetlerine veya yaşam standartlarına karşı hissedilen kıskançlıktır. Belirtileri başkalarının sahip olduğu maddi varlıklara sahip olma isteği, kendi durumunuzdan memnun olmama. Örneğin bir arkadaşınızın yeni bir araba alması veya lüks bir yaşam tarzı sürmesi sonucunda hissettiğiniz kıskançlık. Evrensel kıskançlık, bireyin başkalarının sahip olduğu genel mutluluk, huzur ya da başarı gibi soyut değerlere karşı duyduğu kıskançlıktır. Belirtileri başkalarının mutlu ilişkilerine, huzurlu yaşamlarına veya genel başarılarına karşı olumsuz hisler beslemek. Örneğin başkalarının daha mutlu bir yaşam sürdüğünü düşündüğünüzde hissettiğiniz kıskançlık. Sonuç, kıskançlık farklı durumlarda ve ilişkilerde ortaya çıkabilen çok yönlü bir duygudur. Kıskançlık türünün farkında olmak bu duyguyu daha iyi anlamanızı ve daha etkili bir şekilde yönetmenizi sağlayabilir. Her ne kadar kıskançlık doğası gereği insanidir. Bu duygunun yönetilmesi kişisel ve ilişkisel sağlığınız açısından büyük önem taşır. Kıskançlık duygusunu yönetme yolları. Kendinizi tanıyın. Kıskançlık hissettiğinizde bu duygunun kökenini anlamaya çalışın. Hangi durumlar sizi kıskanç yapıyor? Bu durumlar geçmişte yaşadığınız güvensizliklerle veya travmalarla bağlantılı olabilir mi? Bu tür duyguların nereden geldiğini anlamak, onlarla başa çıkmanın ilk adımıdır. Duygularınızı kabul edin. Kıskançlık hissettiğinizde bu duyguyu bastırmak yerine kabul edin. Kendinize bu durumda kıskanç hissediyorum demek, duygularınızı kontrol altına almanın bir yoludur. Duygularınızı bastırmak yerine onları kabul ettiğinizde daha sağlıklı bir şekilde başa çıkabilirsiniz.
Güven inşa edin. Kendinize ve başkalarına olan güveninizi artırın. Güvensizlik kıskançlığın en büyük tetikleyicilerindendir. Güven inşa etmek hem kendinize hem de çevrenizdeki insanlara olan inancınızı güçlendirir. İletişimi geliştirin. Eğer kıskançlık duygusu bir ilişkiden kaynaklanıyorsa bu durumu partnerinizle veya ilgili kişiyle açık ve dürüst bir şekilde konuşun. Duygularınızı ifade etmek ve karşılıklı anlayış göstermek, geliştirmek ilişkinizi güçlendirebilir. Kıyaslamalardan kaçının. Kendinizi başkalarıyla kıyaslamaktan kaçının. Kıyaslama kıskançlığın temel kaynaklarından biridir. Herkesin hayatı, deneyimleri ve yetenekleri farklıdır. Kendi değerlerinize odaklanmak kıskançlığı azaltabilir. Kendi değerlerinizi ve başarılarınızı kutlayın. Kendi başarılarınızı ve yeteneklerinizi kutlayarak özgüveninizi artırın. Bu başkalarıyla ilgili kıskançlık hissetmenizi azaltabilir. Çünkü kendi değerinizi daha iyi hissedersiniz. Olumlu düşünme, olumlu düşünme kalıplarını benimseyin. Olumsuz düşünceler kıskançlığı besler. Kendi güçlü yönlerinize ve hayatınızdaki olumlu şeylere odaklanarak bu duyguları daha iyi yönetebilirsiniz. Profesyonel destek alın. Eğer kıskançlık duygusu yaşamınızı ciddi şekilde etkiliyorsa bir terapist veya danışmanla görüşmeyi düşünebilirsiniz. Profesyonel destek bu duyguları daha iyi anlamanıza ve yönetmenize yardımcı olabilir. Kıskançlık insanın doğal bir duygusudur ve tamamen ortadan kaldırılması mümkün olmayabilir. Ancak anlatmış olduğum stratejilerle bu duyguyu yönetmek ve kontrol altına almak mümkündür. Kendinizi daha iyi tanıyarak, duygularınızı kabul ederek ve onları sağlıklı bir şekilde ifade ederek kıskançlıkla başa çıkabilirsiniz. Aşırı kıskanç olup olmadığınızı anlamak için kendi davranışlarınızı ve hislerinizi objektif olarak değerlendirmek önemlidir. Aşırı kıskançlık genellikle sağlıklı bir kıskançlık düzeyinin ötesine geçer ve hem kişinin kendisi kendisini hem de ilişkileri üzerinde olumsuz etkiler yaratır. Aşırı kıskanç olduğunuzu gösteren bazı belirtiler. Sürekli kontrol etme ihtiyacı. Partnerinizi veya sevdiklerinizi sürekli kontrol etme ihtiyacı hissediyorsanız, mesajlarını, sosyal medya hesaplarını, kimlerle görüştüğünü vesaire, bu aşırı kıskançlığın bir belirtisi olabilir. Güvensizlik ve şüphe. Partnerinizin veya sevdiklerinizin size sadık olmadığına dair sürekli bir şüphe içindeyseniz bu da aşırı kıskançlığın bir işareti olabilir. Başkalarıyla kıyaslama, kendinizi veya partnerinizi sürekli olarak başkalarıyla kıyaslıyorsanız ve bu kıyaslamalar sonucunda olumsuz duygular besliyorsanız aşırı kıskançlıkla mücadele ediyor olabilirsiniz.
Öfke ve sinirlilik, kıskançlık duygusu öfke patlamalarına veya ani sinirlemelere yol açıyorsa, sinirlenmelere yol açıyorsa bu durumun aşırı hale geldiğini gösterir. İlişkilerde sorunlar, aşırı kıskançlık ilişkilerinizde sürekli kavga ve tartışmalara neden oluyorsa bu durumun ciddiyetini gösterir. Özgüven eksikliği, kendi değeriniz hakkında sürekli şüphe duyuyorsanız ve bu kıskançlık hislerinizi tetikliyorsa, bu da aşırı kıskançlığın bir belirtisi olabilir. Sosyal izolasyon, partnerinizi veya sevdiklerinizi diğer insanlar, insanlardan izole etmeye çalışıyorsanız bu da kıskançlığın aşırı hale geldiğini gösterir. Aşırı kıskançlığı engellemenin yolları: kendinize güven geliştirin. Aşırı kıskançlık genellikle özgüven eksikliğinden kaynaklanır. Kendi değerlerinizi ve yeteneklerinizi takdir etmeye çalışarak kendinize özgüveninizi arttırın. Gerçekçi beklentiler belirleyin. İlişkilerde gerçekçi olmayan beklentiler kıskançlığı körükleyebilir. Hem kendiniz hem de partneriniz için gerçekçi ve adil beklentiler oluşturun. İletişimi güçlendirin. Duygularınızı ve endişelerinizi partnerlerinize veya ilgili kişiyle açıkça paylaşın. Sağlıklı iletişim kıskançlık duygularını hafifletebilir. Olumlu düşünme alışkanlıkları geliştirin. Olumsuz düşünce kalıplarını fark edip bunları olumlu düşüncelerle değiştirmeye çalışın. Örneğin, partnerim beni aldatacak yerine partnerim bana sadık ve sevgi dolu gibi düşünceler geliştirin. Sınır koyma, kendi davranışlarınıza sınırlar koyun. Örneğin partnerinizi sürekli kontrol etmek yerine bu dürtüleri fark ettiğinizde kendinize engel olun ve dikkat dağıtıcı başka bir aktiviteye yönelin. Öz bakım uygulamalarını artırın. Kendi mutluluğunuz için yapabileceğiniz aktiviteleri artırın. Meditasyon, spor, e, hobi edinmek gibi şeyler kıskançlık duygularını hafifletebilir. Profesyonel destek alın. Eğer kıskançlık duygularınızı günlük yaşamınızı veya ilişkilerinizi ciddi şekilde etkiliyorsa bir terapistten veya danışmandan destek almayı düşünün. Terapistler bu tür duyguların kökenine inerek daha sağlıklı başa çıkma yöntemleri geliştirmenize yardımcı olabilir. Sonuç, aşırı kıskanç olup olmadığınızı anlamak, davranışlarınızı ve duygularınızı dürüstçe değerlendirmenize bağlıdır. Eğer bu duyguların hayatınızı ve ilişkilerinizi olumsuz etkilediğini fark ederseniz, Anlatmış olduğum stratejilerle bu duyguları yönetebilir ve daha sağlıklı ilişkiler geliştirebilirsiniz. Profesyonel destek almak da bu süreci hızlandırabilir ve kolaylaştırabilir. Kıskançlık duygusu psikolojik açıdan karmaşık bir duygudur ve hem olumlu hem de olumsuz etkileri olabilir. Kıskançlık insanın doğal bir parçası olarak kabul edilebilir ve bazen ilişkilerde kişisel sınırların korunmasına yardımcı olabilir. Ancak bu duygunun aşırı hale gelmesi hem kişinin kendi ruh sağlığına hem de çevresindekilerle olan ilişkilerine zarar verebilir. Olumlu yönleri: ilişkileri güçlendirme potansiyeli. Hafif kıskançlık kişinin bir ilişkiye verdiği önemi gösterebilir. Bu ilişkideki bağlılığı ve sevgiyi pekiştirebilir. Çünkü kişi ilişkisini kaybetme korkusu nedeniyle daha dikkatli ve özenli olabilir. Kişisel sınırların korunması. Kıskançlık kişinin kendi sınırlarını ve değerlerini fark etmesine yardımcı olabilir. Örneğin bir ilişkide partnerinin başka biriyle aşırı yakınlık kurması kişinin kendi sınırlarını belirlemesine ve bu sınırları savunmasına neden olabilir. Motivasyon artışı. Bazı durumlarda kıskançlık bir motivasyon kaynağı olabilir. Örneğin bir kişinin başkalarının başarılarını kıskanması, kendi hedeflerine ulaşma konusunda onu daha fazla çalışmaya teşvik edebilir. Olumsuz yönleri: güvensizlik ve stres. Kıskançlık özellikle aşırı hale geldiğinde kişinin sürekli güvensizlik ve stres içinde yaşamasına neden olabilir. Bu durum hem kişinin ruh sağlığını olumsuz etkileyebilir hem de ilişkilerde sorunlara yol açabilir. İlişkilere zarar verme, aşırı kıskançlık ilişkilerde sürekli tartışmalara, güven kaybına ve hatta ilişkilerin sona ermesine neden olabilir. Partnerinizin veya sevdiklerinizin özgürlüğünü kısıtlamaya çalışmak ilişkiyi yıpratabilir. Özgüven ve öz saygı sorunları. Kıskançlık genellikle kişinin kendine olan güvenini ve öz saygısını zedeleyebilir. Kişi başkalarıyla sürekli kendini kıyasladığında yetersizlik hissine kapılabilir. Obsesif düşünce ve davranışlar, aşırı kıskançlık obsesif düşüncelere ve davranışlara yol açabilir. Örneğin partnerini sürekli kontrol etme, sosyal medya hesaplarını takip etme gibi davranışlar kişinin yaşam kalitesini olumsuz etkileyebilir. Kıskançlık belirli bir düzeyde doğal ve insani koruyucu bir duygu olarak kabul edilebilir. Ancak bu duygunun yoğunluğu ve nasıl yönetildiği kıskançlığı olumlu ya da olumsuz bir etkiye sahip olup olmayacağını belirler. Sağlıklı bir düzeyde kıskançlık ilişkilerde bağlılığı arttırabilir, ve kişisel sınırların korunmasına yardımcı olabilir. Ancak aşırı kıskançlık hem kişinin ruh sağlığına hem de ilişkilerine ciddi zararlar verebilir. Bu nedenle kıskançlık duygusunu fark etmek ve onu sağlıklı bir şekilde yönetmek psikolojik açıdan önemlidir.